Burada klasör klasör videolarımızı görebiliyoruz. Yine direksiyon kumandasındaki o dönen tuşla da ileri geri yapmış olabiliyoruz. Merhabalar, bugünkü aracımız 2014 model BMW 320. Aracımızın ana ünitesi NBT iletişiminde çalışan bir yapısı var. Bu araçlarda Apple CarPlay, Android Auto özelliği yok. Bunları özel bir interface'le sırasıyla sayacağım özellikleri sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk. Normalde aracın Bluetooth sistemi de yoktu. İlgili kısma harici mikrofon çekerek Bluetooth yapısı da koyduk. Normalde bu araçların üst tarafta bir yapı oluşuyor. Bluetooth mikrofonu ilgili kısma koyabiliyoruz ama bu araç boş model olduğu için bunda da yoktu. O ilgili mikrofonu da bu kısma çekmiş bulunduk. Normalde tavan ışıklarının kısmına koyabiliyorduk ama bu araçta bu yapı yok. Bu detayı anlattıktan sonra bu araçta çok enteresan. Arkada geri görüş kamera sistemi de var ama Bluetooth yapısı yok. NBT haberleşme sistemi var. NBT haberleşme sistemine özel bir interface uyguladık. Bu interface Apple CarPlay'i kablosuz, Android Auto'yu kablosuz, Apple'dan ekran yansıtma kablosuz. Android'den ekran yansıtma torpil içerisinde bir USB çektik, onun üzerinden çalışıyor. Yine aynı USB üzerinden videolar ve MP3'ler açabiliyoruz. Araçta kamera olduğu için geri görüş kamerası uygulamadık. Var olan geri görüş kamerasını sistemde otomatik çalıştırmış olduk. Apple CarPlay'imiz kablosuz çalışıyor. Şu anda bağlı. Direksiyon kontrollerini nasıl çalıştığını gösterelim. Spotify'dan bir müzik açacağım. Tamamıyla ilgili iDrive kontrol edebiliyor. Ses açma, ses kısma, ilgili dönen tuş menü içerisinde de ulaşabiliyor. Yani iDrive'la da yönetebiliyoruz. Ya da bu tuşla da dönüşleri falan sağlayabiliyoruz. Bas konuşa bir örnek yapalım. Orada mısın?
Dinliyorum.
İstanbul'da hava nasıl?
Şu anda İstanbul, Türkiye'de hava parçalı bulutlu ve sıcaklık 13 derece.
Gibi sorunsuz bir şekilde Apple CarPlay'i ve Android Auto'yu ilgili tuşla bas konuş olarak çalıştırmış olacak kullanıcı. Sistem arayüzü AUX üzerinden çalışıyor. Yani bizim interface'imizin araçtaki müzikte menü kısmına girelim. Menü kısmından CD Multimedya AUX'ta kalması lazım. Sonra ilgili menü tuşuna 2 saniye kadar basılı tutuyorum. Aracın orijinal sisteminden bizim arayüzümüze geçmiş oluyor. Interface'in arayüzüne. Apple CarPlay kablosuz çalışıyor. Biraz önce birkaç deneme yaptık. Bir de Apple'dan ekran yansıtmayı gösterelim. Onun için telefonumuzu yukarıdan aşağı kaydırıyoruz. Ekran yansıtmayı seçtiğimizde ilk önce Apple CarPlay'i keseceğini söylüyor. Apple CarPlay'i kesti. Ekran yansıtma kısmına dokunuyoruz. Bizim cihazımızın ID'sini bulacak. Buldu. Eşlemek için üzerine dokunuyorum.
Bu şekilde Apple'dan ekran yansıtma da yapabiliyoruz. Buradan YouTube gibi video içerikleri açabiliyoruz. Netflix, Exxen gibi uygulamalar uygulama kaynaklı izin vermiyor ama YouTube problemsiz çalışır. Öyle de kaliteyi arttırarak video kalitesini de arttırmış olacağız. Şu anda internet çekimi kaynaklı. Evet.
Merhabalar, bugünkü aracımız Kia Sportage 2008 model.
Gibi Apple'dan ekran yansıtma çalışıyor. Tekrardan ilgili ekran yansıtmayı durdurmak için yukarıdan aşağı çekiyorum. Dokunuyorum. Yansıtmayı durdur dediğim zaman otomatik çıkmış oluyor. Belli bir süre sonra da CarPlay'e kendisi otomatik bağlanmış olacak. Bu şekilde CarPlay'de otomatik gelmiş oluyor. Yine USB'ler üzerinden videolar açabiliriz dedik. Torpido içerisinde USB'miz var. Şöyle. Buradan burada klasör klasör videolarımızı görebiliyoruz. Yine direksiyon kumandasındaki o dönen tuşla da ileri geri yapmış olabiliyoruz. Şu tuşla. Aracın senkronizasyonda herhangi bir problem yok. Pürüzsüz bir şekilde çalışmış oluyor. Araç 2014 model BMW 3 serisi F30 kasa, NBT haberleşme sistemi olan ana ekranı var. Orijinal CD radyo. Aracın herhangi bir yazılımsal bir durumu yok. Özel bir parçayla, bir interface vasıtasıyla biraz önce saydığım özellikleri sorunsuz bir şekilde entegre etmiş olduk.